3. Sınıf Matematik Ders Kitabı Cevapları. Tuna Matbaacılık Yayınları sayfa 22 ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 3. Sınıf Matematik Ders Kitabı sayfa 22 cevapları. Tuna Matbaacılık 360 sayısını en yakın yüzlüğe yuvarlayalım. 40 birim, 60 birimden küçüktür. Öyleyse 360 sayısı, 400'e daha yakındır. En yakın yüzlüğe göre 360 sayısını 400'e yuvarlarız. 245 sayısını en yakın yüzlüğe yuvarlayalım. 200'ün üzerine birer ekleyerek 245'e kadar saydığımızda 45 sayı söyleriz. 245'in üzerine birer ekleyerek 300'e kadar saydığımızda 55 sayı söyleriz. Öyleyse 245 sayısı 200'e daha yakındır. 245 sayısını en yakın yüzlüğe göre 200'e yuvarlarız. Bir doğal sayı en yakın yüzlüğe yuvarlanırken sayının onlar basamağındaki rakama bakılır. Onlar basamağındaki rakam 1, 2, 3, 4 olan doğal sayılar bir alt yüzlüğe, 5, 6, 7, 8, 9 olan doğal sayılar ise bir üst yüzlüğe yuvarlanır. 1. Aşağıdaki sayıları en yakın onluğa yuvarlayınız. A. 34, B. 152, C. 375, Ç. 459, 2. Aşağıdaki sayıları en yakın yüzlüğe yuvarlayınız. A. 248, B. 329, C. 654, Ç. 671. Cevap. 3. Sınıf Tuna Matbaacılık Yayınları Matematik Ders Kitabı sayfa 22 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.